Kayda başla. Ayda kötü bir şeyler oldu. Ya şu üzümünün ne bağını sorma. Pinde kalktı gitti, niye hala burada duruyor? Ay'a başarı Apollo 17 herhalde. Apollo 17 görevini bulmuş. Ayda bir şey var. Bunu ben yaptım. Ben zoomladım. Oyundaki yani. Bu kaydı görünce kayıt da beni gördü bir şekilde. 20 Aralık 1972'de en son topluma söylenmiş ay görevi.
Kaan iyi çocuktu ama bir kusuru vardı, insanlara fazla güvenirdi.
Tranquility Base, this is Houston. You are go for EVA. Please confirm status of your suit systems and PLSS before proceeding to the equipment site. Over. Roger that, Houston. This is Tranquility. Suit systems are green across the board. PLSS is operating within nominal parameters.
Yalan abi, ayda böyle bir yer çekimi yok.
Preparing to egress the LM. Over. Copy Tranquility.
Ayda koşuyoruz böyle.
Take your first steps carefully. The radar receiver at Radar Site November has recently failed. Its last telemetry sweep before your EVA noted a transient signal 1,500 miles southwest of your position.
Ay.
Likely a sensor echo. Proceed with manual receiver reset.
Abi işte Kubrick çekti. Green screen.
Over.
Gerçekten Ay'a gidildi mi sanıyorsunuz siz? Keriz misiniz?
Understood, Houston. It's eerie out here. Reminds me of my last walk on the lunar surface. The solitude, the silence. You know, the human brain craves faces, and this solitude makes me see them in the hills.
Sensitivity mi?
Moving towards the waypoint now.
Sensitivity? Doğru.
Over.
Kafam karıştı oğlum. Sensitivity E ile mi yazılıyordu? A ile mi?
Copy Tranquility.
Tehditin ne olduğunu bilmediginde daha korkutucu oluyor.
It's funny, Apollo 11 was the only mission where no one said they saw faces in the rock.
Bir uzay, iki deniz, uç yeraltı devasa megabombolodon kutulu okyanus videoları izle.
Must be hard to think about anything else when you're the first people to ever touch the moon, I suppose.
Abi Mega Bombolodon çok korkunç ya.
Ever since then, someone on every lunar mission has mentioned it. Over. Copy, Houston. I'll make sure to inform you if any little green men pop out of the ground to need me.
9 metre doğru yere gitmem lazım yani.
Until then, though, I'm en route to the radio installation. Over and out.
120. Heh tamam abi. Radar site ya. Radar site. Radar sitesi.
Kızım son 0218. Hatırlıyor musun yaptığımız şakayı? Evlat 0218. Evlat vardır ama 0218'i yoktur. Kapat. Kalp atmayanın kalbi kurusun. Teşekkür ederim. San. Ayağım acıdı, ayağımı verdi, ayağımı verdi. Mikrofonu şöyle alacağım ya. It reminds me that not so bad, not so bad. Dear Slim, ananı sikeyim. Mektup attım dönmedin. Dear Slim. Ay Konya ile aynı biliyor musun?
Abi astronot kafası cam gelmedi mi şimdi?
Fallout Pip-Boy cam. Diyafon cam. Doom cam. Ne cam başka bir sürü var. Ankara böyle evet. Ya bu oyunu 900 metre yürüme koyan kişinin kafasına sıçayım ya.
Tranquility, be advised, another lunar radar installation, 2,300 miles east, reported a brief unidentified object crossing the lunar horizon, then went dark. Similar profile to your anomaly.
Abi ayda tek kalip geminin disinden kap zili sesi duysan kafana sıkar mıydın?
It's puzzling, but proceed as planned. Over.
Abi sana dünyanın en korkunç hikayesini anlatayım mı? Dünyada kalan son insansın, sonra kapı çalıyor.
Copy. When I reach the radar, I'll make an assessment of the receiver's functionality.
Hem de bülbül sesli.
Tell me, though, what is believed to be the source of the radar signatures?
Kanarya pardon.
Over.
Ayda ses olmaz bu arada. Evet.
Copy Tranquility. Current theory is high-velocity micrometeoroids, or possibly debris.
Hava yok çünkü.
Abi hava sürtünmesi yok, yere egilip kendini it.
Anomalous, but not unprecedented. Maintain focus on your objective.
Uçalım sonsuza kadar.
Over.
Roger that, Houston. I have to admit that this situation has put me a bit on edge. I think I've been seeing things that aren't really there. Maybe just reflections off my visor. I just keep staring at the hills.
Olmayan bir şeyleri görüyorum diyor. Görüyordum diyor.
Tranquility, we are confident that the mission state is nominal. Stay calm and focus on fixing the receiver. You'll get some rest soon. Update us when you reach the radar site. Over and out.
Ne konuştular ya?
Houston, come in. I've made it to the radar site. Over.
Roger, Tranquility.
Gerçek sıçan.
We need you to assess the condition of the receiver and run a system reboot. After the reboot completes, stand by, as we will need to ensure that the reboot fixes the system.
Dünyadaki son insan evinde oturuyor mu?
But be advised, over the last few minutes, almost all lunar installations have experienced significant technical problems.
Sonra Ersin IUV sesi duyma artı 18 herkes okumasın. Kısa korku hikayeleri. No sleep, bunu 6 kişiye göndermezsen öleceksin.
The cause is currently unknown. Over.
Understood, Houston. Something about this situation just isn't right. The receiver looks perfectly fine to me. No damage at all. All diagnostics are green, but the receiver is failing to detect any return signatures.
Hiçbir şey yokmuş.
I'll reboot the system now. Over.
Roger, Tranquility. Update us if the situation changes.
Kocaman hard reset tuşu var.
Over.
Ona basacağız işte. My name is Yüksel. Hayır. My name is Yüksel. Geldi. Hoş geldi. Kalp atmayanın kalbi kurusun diye geldi.
Radar is operational, Tranquility, well done. I'm seeing the scans on my screen right now.
Yeni gelmedi. Geri geldi. Bakıyorum. Yüksel hoş geldin.
It looks good.
Bir şeyler oluyor oğlum.
Tranquility. I'm picking up a small object traveling in your direction right now.
Yüksel geldi orada.
It's moving fast, very fast.
Bir şey geliyormuş bize doğru.
I cannot get a read on the exact speed. Patching into your HUD now. It's 2,250 miles away.
Oğlum 2 kilometre yürüyeceğim mi şimdi?
Please return to the capsule.
Mil. Ha iyi, o bana geliyor.
Tranquility. Our Tranquility. Tranquility. We need you to stay where you are. Please do not move. You are safe here.
Abi tusları dene, belki arkadan gaz falan atılıyordur.
You are safe. You are safe here. We need you to stay where you are.
İpo mu oğlum bu?
Please do not move. You are safe here.
Kıpırdama diyor.
Tranquility, the command module has begun its journey back to Earth. Please hurry! Stay where you are, stay calm, and we'll be recovering you shortly.
Dur, en heyecanlı yeri.
Mama fıfıkı. Hoş geldin. Kızım ikinci. Eksik sentasyon çalıyor uzaylılar. Mama fıfıkı yeni gelmedi zaten bayağı. Dur burada kalp atmayanın kalbi kurusun, öpüyorum. Mama fıfıkı çok sağ ol.